<laughs> Ya bak bu kadar olur, Mert arıyor. Biz de tam senden bahsediyorduk bro. Mekanda mısınız hala? Ne diyorsun ya? Ne haberi oğlum? Tamam, bana o haberin linkini atsana hemen. Hadi acil.
Selam.
Selam. Ne alırsınız?
Sert bir şey olsun. Böyle
Hay hay.
Yarın göreceğim ben. Nasıl bir kızı gelin aldığınızı herkes görecek. Bir de hisse vermişler kıza ya, delireceğim.
Abicim bak birazcık yavaş mı gitsek, kaza falan yapacağız.
Kim böyle bir haber yapmaya cesaret edebilir ya?
Ya ama yapmışlar değil mi?
Kim yapar, nasıl yapar ya? Ya bu haberi öğren de ben Hayat'ın dedesine ne diyeceğim? Ha? Adam bu haberi görünce ben yaptım sanacak, delirecek ya.
O Murat Sarsılmaz var ya, bana yaptıklarının hepsini ödeyecek. Allah'ın merhametsizi, taş yürekli. Vicdansızlık abidesi. Zalim. Zalim. Ben biliyorum. Benden intikam alıyor. Canımı acıtacağını zannediyor. <laughs> Acıtıyor. Acıtıyor. Böyle kalbimi şurasını çok acıtıyor. Böyle kalbimi böyle böcekler ısırıyor gibi oluyor. Çok acıtıyor be abi.
Abi mi?
Tamam. Tamam, ben yalan söylemiş olabilirim. Söyledim. Söylemedim değil. Ama sen söylesene. Bu kadar da fazla değil mi?
Haklısın abicim. Ama bu kadarı sana da fazla. Sen daha fazla içme bence.
Bak, sen de bana hak verdin. Sen de hak verdin.
Hop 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 hop. Sen arama abicim. Söyle bana kim aranacaksa ben arayayım.
Hayat'ı ara hemen.
Enişte arıyor galiba.
Evet. Zalim arıyor. Zalimlerin zalimi Murat Sarsılmaz.
Aç istersen.
Tabii ki. Kapatacağım.
Meşgule attı.
Ya İnat yapacak zaman mı şimdi Hayat ya? Bir daha ara.
Ya benim içkim vardı. Sen içkimi al. Versene sen onu bana. Oo. Çok güzel. Bir tane daha versene.
Bu son yalnız. Bundan sonra kapatıyoruz. Tamam mı abi?
Yüzüğümü de geri vermedi. Kolyemi de. Bak.
Açsan iyi olur.
Arıyor. <laughs> Neden arıyor? Çünkü o aradı, ben açmadım. Ego yapıyor. Çünkü o Murat Sarsılmaz. Gurur yumağı, ego anıtı. Dünyanın en önemlisi o çünkü.
Açsan iyi olur.
Açmayacağım. Arayanı açana kadar arayacak. Ben yine açmayacağım. Biraz da sen üzül. Biraz da sen ağla Murat Efendi.
Taksi çağırayım mı? Senin artık eve gitmen lazım.
Aa, orası ev değil. Orası cehennem. Burası çok güzel. Ben burada mutluyum.
Ne gülüyorsun be?
Ya sen
Ne gülüyorsun oğlum?
ne gerizekalı bir insansın sen ya. Doruk'la beni nasıl yakıştırıyorsun?
Yalan diyorsun sen de. Niye yalan söylüyorsun o zaman?
Ne yapayım? O dedi. Söyleme yanında olduğum dedi.
Doruk mu dedi?
Doruk mu senden hoşlanıyormuş? Söyle.
Ha, Doruk benden hoşlanıyormuş. Aşıkmış bana.
Yok lütfen şu anda söyler misin? Şu anda kaldırabilirim çünkü ben bunu. <laughs> Söyler misin lütfen?
<laughs> Söylemiyorum. Sen benim saçımı başımı yoldun. Kal öyle çatla meraktan, söylemiyorum.
Ya söylesene o zaman, niye hasta ediyorsun? Kimden hoşlanıyormuş? Ne dedi sana? Kimden hoşlanıyorum dedi. Söyle açıkça, ben şu anda bunu duymak istiyorum. Söyler misin lütfen ya?
Senden hoşlanıyormuş. Allah'ın salağı. Kimden hoşlanacak? Hoşlandığım kızla kanka muhabbeti yapmaktan sıkıldım dedi.
Doruk dedi bunu. Tam olarak ne söyledi? Kendi mi söyledi? Ne söyledi? Ne söyledi? Hangi kelimeleri kullandı? Böyle mi söyledi? Ne şekilde söyledi? Söyle, anlat, ayrıntı ver bana, söyle. Çok mu seviyormuş?
Ay! Hoşlandığım kıza kanka kanka demekten sıkıldım dedi. Bezdim dedi. Kapış?
Ya saçma! Ya söylüyorsun. Nasıl söyledi? Nasıl söyledi? Bir daha anlat. Ne dedi? Ne dedi? Anlatsana kızım, ne dedi?
Dur. Telefonum çalıyor. Enişte arıyor, dur.
Niye ki?
Alo.
İpek, Hayat yanınızda mı?
Yo burada değil. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Siz evde misiniz?
Evdeyiz. Nerede olacağız ki? Sen niye Hayat'ı soruyorsun? Hayat senin yanında değil mi evde?
Ya yok, bir işim çıkmıştı, çıktım ben evden. Dur, Hayat arıyor altta, ben döneceğim size. Alo Hayat, neredesin sen, delirtecek misin beni?
Alo.
Sen kimsin?
Ben X-Bar'dan arıyorum, Bora.
Bardan mı arıyorsun?
Ya Murat abiydi değil mi? Eşiniz burada da. Gelip alabilir misiniz?
Ya niye arıyorsun sen o zebaniyi? Kapat, gitmiyorum ben.
Hayat, telefonu ver hemen.
Veremem.
Yüzüne kapat yüzünü. Üzülsün.
Nasıl veremezsin, karımı ver telefona.
Çattık ya. Ya abi siz karı koca bir acayipsiniz. Konuşacak halde değil zaten. Konum atayım ben, siz gelin alın karınızı.
Tamam. Ah Hayat, ah Hayat, ah Hayat.